12.000 yıllık siyez buğdayımızdan geleneksel yöntemlerle siyez bulguru yapıyoruz. Siyez bulguru çok önemli bir ürün. Çünkü genetiği değişmeyen tek buğdaydan yapılıyor ve siyez buğdayımızı krom kazanlarda 3-4 saat kaynatıyoruz. İyice pişmesi gerekiyor. Piştikten sonra da güneşte kurutmaya bırakıyoruz. Güneşte kuruturken tamamıyla doğal ortamlarda kuruyor. Kesinlikle hızlı bir şekilde değil, yavaş yavaş bir şekilde kurumuş oluyor. Güneş ortamında kurumuş oluyor. Daha sonra kuruttuktan sonra biz bunu taş değirmenine alıp taş değirmende siyez bulgur olma yolculuğu başlamış oluyor. Yani siyez buğdayının kabukları soyulup Yarma işlemi yapılmış oluyor siyez bulgur olarak. Daha sonra da siyez bulguruna dönüştükten sonra da biz onu güneşe serip güneşte güzelce kurutuyoruz. Atalarımız nasıl devam ettirdiyse biz de aynı şekilde geleneksel yöntemlerle siyez bulgur olarak devam ettiriyoruz. Atalarımız bize güzel bir emanet bırakmış. Bizler de sahip çıkıyoruz.